Evet arkadaşlar, yasaklarla ve satmaya geldik. Bu sefer iki ve ikiyiz. Bu sefer yavşaklık yok.
Seni kesiyor.
<laughs> Emir'i kovalıyor.
Seni kesiyor.
Hayır. Lan Emir'imin atını ha. Şu salak ne yapıyor lan?
Bayıldı. Yattı.
Yattı amına koyayım. İki saniye dayanamadı lan.
Kaç kişiyiz bu konuşmada?
Okay.
Efendim.
Yükledin mi?
Ne?
Benim oyunu yükledin mi?
Ee, yani on gigabayt falan yüklendi.
Ben daha yüklememiştim de.
Alper.
Ne?
Kaskı patlayacak eşeğin ya. Nasıl öl? Oğlum hala hiç pot...
Bugün ne alaka?
Alper öbürünü claim attım. Alper öbürünü claim attım.
Valla.
Helal lan.
Kur'an çarpsın.
Helal sana.
Emir üstü, Emir üstü kapayabilecek misin?
Oraya atmış abi.
Emir sen git üstüne bak, sen bunu Emir kaçıran bir boka yaramıyor amına koyayım.
Geliyorum kapama.
Keseceğim ben bunları türlü.
Tamam tamam sakin.
Gelip bunun üstünü kapa kanka. Salıyorum adam ençede kaskın botu patlamasın.
Hades'i yükledim belki.
Neyi?
Hades'i.
Yükledim.
Koyamıyorum ha. Şey koyamıyorum.
Nasılmış o?
Daha oynamadım.
E P atmasın. Adam E P'leri
Basın, bas dediğin anda basacağım şalterimi ben.
Yaptı bir.
bayıldı da bayıldı.
Bayıl.
Aha. Atalım artık şu eşeği.
Attım attım attım.
Aha.
Alper haçiş iki beleş.
Lan açıkmış.
Nasıl ölüyor mu?
Hayır ölmüyorum da açık amına koyayım. Adam girer.
Yok girmez. Bana söyledi <laughs> girmeyeceğim dedi.
Kanka bir dur.
Oğlum girdi şu an Alper'e okluyor adam.
Ö öleceğim adam ençemiş lan, ölüyorum vallahi ölüyor. Pot pot pot.
Alper abi şah.
Ençemeyim pot bas Mustafa.
Basıyorum potu.
Yaptı.
Ya.
Adama doğru koşmasanız, aa, keşke koşmasaydınız. Arkasındaydım.
Aha Mustafa attın onu. Düşmedi ya. Düştü
Attım attım ama
Aha
düştü Alper düştü.
arındırıldım.
tamam tuttum.
Alper arındırıldım ama. Alper arındırıldım.
Alper kapıyı açtın. Tamam kapattım.
Alper arındırıldım ama onu kes tamam. Ka kaçtım.
Çıkıyorum yukarı keseceğim.
Tamam üstü kap üstü kap.
Attım.
Çok Alper bize Eren'le bayağı vurduk.
Zehir iki attım.
Zehri kanka üstü kapayın üstü kapayın öyle kesin.
Zehir iki attım.
Atma düşmedi ki daha çocuk.
Daha düşmedi.
Düştü.
Alper blok arayacağım ben. Gidiyorum şey blok aramaya.
Tutun şunu.
Attım birini de attım birini de attım. Bir tık daha at.
Biri daha düştü Alper. Leteğini tutacağım ben.
Tutun aşağıdakini tutmadım. Letayını tutmadım.
Tutacağım tutacağım tutacağım. Tuttum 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 on beş saniyesi var.
Mustafa okla şunu. Ah tamam.
Leteğini tuttum ben on beş saniyesi var.
Attım öbüründe öbürünü de attım Alper.
Tamam. Mustafa Letay'ın sende.
Ben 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 de ben.
Mustafa Letay'ın sende. Mustafa Letay'ın sende tamam mı?
Ben de blok arıyorum beyler blok arıyorum dayanın.
Kanka şahlandı yukarı kaçtı hile.
Gidiyorum C R blok.
Ne?
Geri düştü geri düştü tamam.
Kanka blok bug'ı yapıyor.
Getiriyorum blok.
Kanka hayır blok bug'ı yapıyor. Ka kaçacak kaçacak. Claim'den çıktı. Ka kaçacak kaçacak.
Nasıl ya?
Ne bileyim yeni bug çıkmış herhalde.
Vay orospu çocuğu. Mantar bloğundan dolayı olabilir mi?
Attım yine.
Blokları kırıp mantar bloğunu kırıp taş suda koyacağım.
Üstünü kapatın o zaman.
Kapadım Mustafa.
Kanka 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 adam kaçıyor kaçıyor. Görmüyor musun leteğini? Burada bak
Hani?
Mustafa öbürünü kesiyorum.
burada burada.
Ben de görünmüyor amına koyayım zaten.
Burada bak bak. Kaçmaya çalışırken yakaladım bu sefer itin oğlunu. Tutuyorum tutuyorum.
Sıkıştır kanka, sıkıştırabiliyorsan.
Sıkıştırdım valla.
Tamam ben bunu... E, Emir benimki, benim adamın üstü açıksa kapatsana kanka, sessiz falan vardır.
Bana, bana, bana kuvvet ver.
Mantarla kapatmış.
Eren Eren kuvvet atsana bana bir tane Eren.
Oğlum gelene bir sürü kişi var lan yukarıda.
Yanımda yok ki, yanımda yok.
D J Movie'ye bay.
Alıp geliyorum.
İyi videodaymışım. Kanka setsiz atmayı denesenize.
Eren gel yukarıya, biz de adamları atmaya çalışalım.
Setsiz atmayı denesenize onları.
Evet öyle yapacağız.
Kuvvetim yok. Bana bir tane kuvvet verin. Emir
Dur savaşlayayım.
Düşüreceğim onu. Tam düşüreceğim, düşüreceğim,
Ay.
Mustafa, Mustafa'nın kaskı gitti.
düşüreceğim.
Ben bunu kesip, ben bunu kesip sana geleceğim hemen.
Mustafa dur sana kuvvet getirdim.
gelme gelme gelme. Git git öbürlerini at sen. Git öbürlerini at.
Kanka tamam o zaman gök bırakıp denerim.
Sonra sattım.
Botu da gitti.
Kanka at at kuvvet.
Botu da gitti, kestim.
Chest. Dur chest'inde inşallah var.
Madenci üç.
Doğru bu arada. Aziz.
Al hediye.
Mustafa zaten fener açık ya, istiyorsan sen dene bir tık claim atmayı kardeşim.
İnsanları pot gönderiyor. Ne kadar
Seni ben attım malın teki diyecektim.
Ben Alper sen attım yanlışlıkla ama. <laughs>
Hangi malın attı ortaya çıktı. Aha geldi lan. Aa geldi lan.
Aha.
Geldim. Alper ciddi misin?
Mustafa gel Alper'e yardım.
Geldim Alper. Alper geldim hemen.
Arkanızda bir tane daha diye var.
Düştü biri.
Attım attım bir.
Düştü. Biri düştü.
Emir sen onu tut.
Alper öbürünü de attım.
Nasıl tutayım? Yumruk attım
Alper
Aha ikisi de düştü.
yumruk.
öbürünü de attım.
Bir, biri, ikisine yumruk attım.
Alper.
Biri yattı, biri yattı, iki de yattı.
Yatırdı. Benim blok yok önünde
Hile olmasın.
Oha kaç?
lan direkt.
beş altı kişi girdiler lan.
Davacıyım var. Hile olmasınlar la Mustafa, dikkat
Yok
Yok yok kesip de
et.
yok yok.
gelmiş. Aha Alper sen bunu kes.
Aşağı.
Claim
Aha düştü lan
Niye orospu geli?
attım claim attım.
salak amına.
Attım attım attım. Alper atlama lan üstüne.
Bu ne oğlum? Malla bu.
Yattı ki hemen.
Çok güzel geldim.
Allah oğlum ben de diğer sete
Alper yatırdı.
İyilik şatır da attım, onu da attım.
D S de düştü.
Diye set de düştü.
ben attım.
İkisi de düştü. Attım Mustafa onları. Emir çekil.
Alper gel gel gir kanka gir.
Girdim.
Alper ikisi de burada.
Gir.
Alper ikisi de burada. Yattı diye diye yattı.
Üstünü kapatın.
Alper diye yattı, öleceğim lan.
Ee, Fixette yatacak kanka. Emir üstünü
Üstüne dur vurma vurma.
Geliyorum topladım.
kapar mısın? Emir üstü kapar mısın?
Emir üstü kap. Tamam tamam ben kapamaya gidiyorum. Ben kapamaya gidiyorum.
Tam aldım.
Tamam.
Blok yok. Blok verin.
Hazır.
Blok ver. Blok ver.
Emir sen kapa gel.
Ha, tamam ben kapamaya gidiyorum. Ben kapamaya gidiyorum.
Emir Mustafa dur vurma, ben vuruyorum on beş saniyede bir.
Ben kapamaya Tamam kapadım kapadım.
E, dur.
Üstte adam şey yaptı size.
Kapattın mı? Tamam kapattıysan.
Kapadım. Kanka R dört bir dakika bu, bekle.
Ee, R dördümüz yok.
E, kanka arındırma iki var, onu çekiyorum.
Oğlum adamın yukarıda setizi var.
Vuracağım öyle. R iki.
Yukarıda adamın setizi var.
Tamam tamam.
Z iki atayım mı? Ençedi mi?
At.
Z iki attım.
Kanka adamın kılıç.
Ya kastını her türlü kırdıracak ya. Kastını her türlü kırdıracak. Yapacak bir şey yok. Vurun hadi.
Ben de vuruyorum kılıçla.
Vuralım. Vur vur.
Kime T P atayım?
Kanka şu an T P atabileceğin kimse yok. Bir adam keselim sonra.
Dur dur bir tane de Z iki atayım.
Ben niye bu Eren niye bu?
Kanka zehir iki atma, ben öleceğim amına koyayım.
Kanka bu enç miymiş lan?
Yattı.
Yattı.
Ha yaptı.
Kılıcı neymiş? Çok merak ettim.
Kaçış iki.
Yapıyorum yapıyorum takım yapıyorum.
Koruk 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 atlayamadı claimlerine. Koruk claimlerine atlayamadı. Kovalıyorum beyler gelin.
Geliyorum.
Tut, tut Alper. Alper kaçış yok verdim.
Tut kanka.
Oturdu.
Çok güzel. Aha yattı.
Yattı hiç yemeden.
Benim hız gücüm bitti.
Ya Emir tut şunu, Emir tut. Bu da sana vuruyor amına koyayım. O kadar o kadar kişi vuruyoruz. Oturdu.
Aha.
Anasını sik.
Kaçış yok var.
Sik anasını, bende de var. Sik anasını sik sik sik. Bayıl bayıl.
Kaçış yok. Ay kuvvet var mı?
Atladık mı?
Attım.
Yani bilmem, atlarsan atlarım.
Kanka kaçtı kaçtı.
Şuradan çıkıyor. Sıfıra atsak, sıfıra bir atsak, sıfıra bir atsak. Aha.
Attım attım sıfıra attım.
Koysun.
Al koy.
Tuttu.
Arkanız arkada, aç şunu aç şunu aç şunu. Oyunu gitti.
Kanka dur dur dur.
Bana göre ben çok yakınım.
Alper biz aa su koydu.
Ben aşağıdayım. Atla su koydu.
Koydu gel.
Atla su koydu, atla.
Havada arındırıldım.
Üstü kapattı.
Kanka kapadı, gelemem.
Kapattırmıyorum.
Atla filnecat atla. Filnecat atla.
Atladı. Atladı.
Kes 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 bayılsın. Fener işleme, fener işleme.
Koyan orada koydu blok. Blok koydu.
Vur vur vur. Kendisini teke attı aptal obez. Yine teke.
Aha. Çık, çıktım lan. Salam suyu geldi, çıktım amına koyayım.
Kanka biz öleceğiz.
Hayır kestik kestik. Pot basıyor, kestik. Kestik ki Kur'an çarpsın kestik.
Siz onu kesin, ben Göklü'yü bekliyorum.
Yattı. Yattı bu, yattı bu çocuk. Gök bırakacak.
İç artık şu hızlı amına koyayım. Kanka Göklü daha şeyde. Göklü daha aşağıda.
Kanka bana vuruyorsunuz.
Kanka biz vurmuyoruz sana.
Sana vurmuyoruz şu an kanka. Sen, biz şu an ellemiyoruz. Adamla iç içesin. Ben, ben kanka boğuluyorum şu an.
Enç yedim.
Kanka ya Alper.
Pot basıyor, pot basıyor. Vur vur vur.
Vur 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 vur. Yattı, kaskı gitti.
Kaç. Öldü.
Yattı. Ezik büzük. Neymiş kılıcı?
Kılıcı bende, arındırma üç. Arındırma üç kılıç bende.
Çok güzel. Aha! Diyorum Göklü'nün içine. Aha, kestik, gökü aldık, gökü aldık. Mustafa Engineer sen kanka. Vuruyoruz.
Benim encim yok. Benim encim bitti.
Benim son bir tane.
Kanka aa atladım.
Aha! Pantı gitti. Aha gökü al.
Öldü.
Yaptı yaptı.
Ben de gök. Arındır iki gök. Koruyun beni beyler. Koruyun beni beyler.